İ'lem eyyuhel aziz, ehemmiyetli. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. Evet, hayat apartmanı yıkılıyor, ömür teyyaresi şimşek gibi geçiyor. Zaman da sel dolaplarını süratle çalıştırıyor. Arz sefinesinde süratle giderken Temerru merra sahab ayetini okuyor. Sefine-i arz süratle yürürken dünyanın gayri meşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün. Binaenaleyh o zehirli dünya oklarına bakıp el uzatma. Firakın elemi telaki lezzetinden ağırdır. Ey nefsi emmarem! Sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et ve istediğin şeyin peşine düş. Ben ancak ve ancak beni yaratıp şems ve kamer ve arzı bana musahhar eden Fatır-ı Hakim-i Zülcelal'e abd olurum. Ve keza kader muhitinde uçan teyyare-i ömre veya hayat dağları arasında açılan uhdut ve tünellerinden şimşekvari geçen zamanın şimendiferine bindirerek ebedül abad memleketinin iskelesi hükmünde olan kabir tünelinin kapısına sevk eden Halik-u Rahmanur Rahim'den medet istiyorum. Ve keza hiçbir şeyi, hiçbir şeyi dualarıma, istigaselerime ve niyazlarıma hedef ittihaz etmem. Ancak küre-i arzı harekete getiren, felek çarklarını durdurma ve şems ve kamerin birleştirilmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen şu dünyayı sakin kılmaya kadir olan kudreti nihayetsiz Rabb-i Zülcelal'e dualarımı, niyazlarımı arz ve takdim ediyorum. Çünkü her şeyle alakadar amal ve makasıdım vardır. Ve keza kalbime vaki olan en ince, en gizli hatıraları işittiği ve kalbimin muyul ve emellerini tatmin ettiği gibi, akıl ve hayalimin de temenni ettikleri saadet-i ebediyeyi vermeye kadir olan Zat-ı Akdes'ten mada kimseye ibadet etmiyorum.
Evet, dünyayı ahirete kalbetmekle kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Bir zerre o kudretin nazarında gizlenemez. Şems büyüklüğüne güvenerek o kudretin elinden kurtulamaz. Evet, onun marifetiyle elemler lezzetlere inkılap eder. Evet, onun marifeti olmazsa ulûm evhama tahavvül eder. Hikmetler illet ve belalara tebeddül eder. Vücut ademe inkılap eder. Hayat ölüme ve nurlar zulmetlere ve lezaiz günahlara tahavvül eder. Evet, onun marifeti olmazsa insanın ahbabı ve mal ve mülkü insana ada ve düşman olurlar. Beka bela olur, kemal heba olur, ömür heva olur, hayat azap olur, akıl ikab olur. Amal alama inkılap eder. Evet, Allah'a abd ve hizmetkar olana her şey hizmetkar olur. Bu da her şey Allah'ın mülk ve malı olduğunu iman ve izan ile olur. Evet, kudret insanı çok dairelerle alakadar bir vaziyette yaratmıştır. En küçük ve en hakir bir dairede insanın eli yetişebilecek kadar insana bir ihtiyar, bir iktidar vermiştir. Ferşten arşa, ezelden ebede kadar geniş dairelerde insanın vazifesi yalnız duadır. Evet, kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum ayeti kerimesi bu hakikatı tenvir ve ispata kafidir. Öyleyse çocuğun eli yetişemediği bir şeyi peder ve validesinden istediği gibi abd de acz ve fakrıyla Rabbine iltica eder ve Halık'ından ister.